Sadece İran ve İsrail arasında yaşanan bu gerginlik, bu çatışmalar bölgeyi de etkiler mi? Bölgeden de sesler yükselir mi? Biz hep söylüyoruz ya zaten Orta Doğu'da kartlar yeniden karılıyor. Artık bu da yani hepimizin dilinde olan bir söylem haline gelmiş bulunuyor ama hakikaten şu anda biz İsrail'in bu tarz saldırılarıyla birlikte Lübnan'a, Suriye'ye, İran'a hep bir aşama kaydettiğini de görüyoruz. Hep söylediklerini gerçekleştiriyor gibi de görünüyor idealleri doğrultusunda. Şimdi tüm bunlar yaşanırken bölgede bu savaşın daha da büyüme ihtimali var mı sizce?
Evet, yani Necmet Hoca'nın söylediklerine genel olarak katılıyorum.
Hı hı.
Fakat savaşın taraflarını doğru ortaya koymak lazım.
Hı hı.
Bence İsrail'in kapasitesinin çok üzerinde olan bir saldırı, şu an gerçekleşen saldırı sadece İsrail'in yaptığı bir şey değil. Bunun kurgulanması, planlanması, enformasyon, istihbarat desteği, lojistik desteği, havada ikmal ABD olmadan bunun gerçekleştirilmesi mümkün değil.
Hı hı. Elbette.
ABD kendini bu çatışmanın dışında görüyor. İran açısından baktığımızda bu saldırıyla birlikte İsrail dün yapılan saldırılarla birlikte önde gelen askeri komutanları, işte nükleer bilimcileri nokta atışı katlettiği için psikolojik bir üstünlük yakaladı ve İran da buna paralel olarak pozisyonunu farklılaştırdı.
Hı hı.
Aslında İran geleneksel olarak yatıştırmacı bir politika izliyordu. Beklentilerin çok altında bir tepki gösteriyor ve daha sonra mealen İsrail'in, küçük şeytanın, büyük şeytanın gelecekte mahvolacakları şeklinde bir söylemi dile getiriyordu.
Hı hı.
İçeride bu durum psikolojik olarak üstünlük yakalamış olması İsrail'in rejimi zora soktu ve balistik füze kullanmaya karar verdiler.
Hı hı.
Bir tık daha tepkisini somutlaştırdı. Fakat burada İran'ın çok hassas bir noktada olduğunu da unutmamak lazım. Tüm kapasitesiyle İsrail'e yönelik bir saldırı tertiplediğinde bu kendisi bakımından negatif bir gidişin kapısını aralamış olacak. İsrail-ABD savaşına evrilme tehlikesi var. Evet, İran'ın yöneticileri şunu söylüyorlar. İsrail saldırganlığına karşı biz cevap verme hakkımızı kullanıyoruz. Bizi engellerlerse, yani müttefikler ABD, Fransa, İngiltere, onları da hedef alacağız diyorlar. Bunu yapabilir mi? Yapar mı? Yapma potansiyeli var. Fakat ben İran'ın ihtiyatlı hareket etme çizgisini Koruyacağı kanaatindeyim.
Hocam
Yani topyekün bir saldırı yapmayacak.
yani işte Amerika Birleşik Devletleri'nin üslerini de vuracağını da söyledi.
Tüm potansiyeli.
Sizin de söylediğiniz gibi üç ülkeyi de tehdit etti.
Evet.
Hakikaten böyle bir potansiyeli var mı İsrail'in? Ay, İran'ın, çok özür diliyorum.
İran'ın tabii ki yaptırımlarla karşı karşıya kalan bir ülke, 1 Şubat 79 devriminden beri ABD tarafından kesin kati, fakat Batı Avrupa'daki kimi ülkelerle işbirliği yaptığı alanlar da var. Tecrit vaziyette olan bir ülke, enerji zengini bir ülke, fakat bir türlü bunu pratiğe yansıtamıyor. Elde ettiği gelirleri de vekil kuvvetlerin takviyesine kullanıyor. İçeride vaat ettiklerinin hiçbirisini rejim gerçekleştiremedi. Potansiyeli var fakat şu hesabı yaptıklarını düşünüyorum ben. Çatışmaları daha fazla tırmandırdıkları takdirde mukadder istenmeyen bir sonuç söz konusu olabilecek. Tıpkı 2003'te nasıl ki Baas idaresi devrildiyse Saddam idaresi Irak'ta, o tarihteki Amerika Devlet Başkanı Bush ve Tony Blair hükümetinin bir takım suçlamaları neticesinde bir saldırı yaptığına tanık olduk. Onun benzeri bir mukadderatla karşı karşıya kalacağını hesapladığı için ben biraz daha dengeli götüreceğini düşünüyorum. Yani İsrail'in yaptığı saldırılara karşı ve onunla paralel bir çizgide ama tüm kapasitesiyle bir saldırı yapmayacak. Zaten Trump da İsrail'e yönelik bir saldırı olduğu takdirde ABD'nin İsrail lehine tavır alacağını, İsrail'i koruyacağını söyledi. Acaba İngiltere, Fransa aynı çizgide olur mu? Onu bilmiyoruz. Esasen en başta da söylediğim gibi şu an İran'a yönelik İsrail saldırısı tek başına İsrail saldırısı değil. ABD ve İsrail tarafından birlikte kurgulanmış ve pratiğe aktarılmış bir saldırı. Bundan sonra çatışmanın ne yöne evrileceği, yayılıp yayılmayacağı pek çok faktöre bağlı olarak değişecek. Burada bunların en önemlisi tabii ki İran'ın pozisyonu, İran'ın tavrı, tutumu. Çünkü İran bir taraftan da içeride halkın taleplerine karşı duyarlılık ortaya koymak zorunda. İran'ın şöyle bir kaygısı da var. Daha önceki zamanlarda bir dış tehdit zuhur ettiğinde halk aralarındaki görüş ayrılıklarını ikinci plana atarak yek vücut oluyordu. Acaba şimdi aynısı olacak mı? Evet, aynısının olacağının emareleri var. Fakat bir taraftan da meşruiyet sıkıntısı yaşadığı için İran topyekün bir savaşa, çatışmanın boyutlarının genişlemesine paralel olarak acaba yani kendi ayağımı ateş etmiş olur muyum diye bir kaygı içerisinde.
Evet.
Çünkü bu savaşın iki amacı var.
Bunu bazen net olarak ifade ediyorlar, bazen imayla söylüyorlar. İsrail biraz daha bunu telaffuz ederken herhangi bir çekince olmadan daha net konuşuyor. Yani İran rejimini yıkmak yani. Diğeri de İran'ın nükleer kapasitesini ortadan kaldırmak. Şimdi Trump en başta uzlaşmacı bir çizgideydi. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetiminin getirilmesini yeterli görüyordu. Barışçı amaçlarla uranyum zenginleştirilmesi ve bunun denetimi konusunda bir müzakere yürütülüyordu. Fakat Trump üzerinde
Evet, ne oldu hocam? Trump'ın bu düşüncesini değiştiren ne oldu? Lobilerin baskısı mı?
de bir baskı kuruldu. Yani Trump genel olarak Orta Doğu politikasında bir önceki başkandan farklı. Yani her ikisinin de görüşleri, İsrail konusundaki görüşleri paralellik arz ediyor. Her ahvalde, her koşulda İsrail'i pervasız, fütursuz bir şekilde desteklemek. Trump'ın yöntemi İsrail'le komşularını uzlaştırmak, barış içinde tutmak. İbrahim Anlaşmalarını Trump yeni konjonktürde, koşullarda yaygınlaştırmak istiyor. Zaten Suudi Arabistan'daki süreç devam ediyordu. Aksa Tufanı ile o süreç eski çizgisini kaybetti. Fakat Trump tekrar onu devreye koymaya çalışıyor. Körfez ziyareti esnasında Erdoğan'ın da telekonferansla katıldığı dörtlü bir toplantı oldu. O toplantıda Suriye üzerindeki yaptırımlar kaldırıldı ve o dönemde satır arasında Trump şunu söyledi: Suriye'de İbrahim Anlaşmalarına taraf olmalı.
Hı hı.
Yani Trump'ın burada İsrail'i destekleyen politikası savaşın yaygınlaşması şeklinde değil. Neticede kendisi merkantilist tüccar bakış açısına sahip pragmatist, makyavelist bir kişi ve çıkara bakıyor. Yani ticari çıkara bakıyor.
Evet.
Bu açıdan baktığımızda İran'la da bir uzlaşma istiyordu ve İsrail bakımından da bu meselenin çok daha fazla genişlemeden çözüme kavuşturulması görüşünü savunuyordu. Esasen Körfez turu esnasında büyük ölçüde emellerini pratiğe yansıtmış oldu.
Evet.
Trump ne oldu da tavır değiştirdi? Mesela en son açıklamalarında hiçbir şekilde İran'ın uranyum zenginleştirme faaliyetini Amerikan hükümeti kabul etmiyor diye bambaşka bir noktaya sürüklendi. Benim kanaatıma göre Trump'ın da kulağını çektiler. Yani Amerika içinde Siyonist lobi, bir takım derin güçler bu konuda Trump'ın kulağını çektiler.
Evet.
Acaba işte bu esnada enstrüman Elon Musk'la mücadele midir, başka şey midir? Fakat Trump'ın da pozisyon değiştirdiğine tanık olduk. Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi tekrar masaya davet ediyoruz falan diyor İran'ı.
Elbette.
İran'ın bu şekilde uranyum faaliyetlerinin tamamen sıfırlanması anlamına gelecek emrivaki bir çözümü kabul etmesi de mümkün değil. Yani Trump istesin yahut da istemesin Radikal Siyonistlerin istediği çizgiye doğru yönlendirilmiş, zorlanmış oldu.
Hı hı.
İşte bundan sonra nasıl seyir takip edeceği bu ihtilafın belirsizliklerle dolu pek çok faktöre bağlı olarak şekillenecek gibi gözüküyor.
Evet, çok fazla paradigma var. Hepsini analiz edip yorumlamak gerekiyor. Bir belirsizlik de hakim oluyor. Süreç içerisinde göreceğiz.